Merhaba sevgili Aslan burçları, yükseleni ve ay burcu Aslan olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım, umarım çok çok iyisinizdir. Rabbimin tüm güzellikleri sizin olsun. Hepinize sağlık ve sıhhatler nasip etsin dileklerimle direkt Aslan burcu bir on beş Temmuz videoma geçiyorum. Bakalım Aslan burçları neler bekliyor. Aslanlar ateş grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Güneş'tir. Renkleri turuncu, sarı, kahvedir. E, taşları sarı safi. Şanslı günleri pazar günüdür. Aslan burçları on iki burcun en asil burcudur. Yönetimi çok seven burçlardır. Aslanlar biraz egolu burçlardır. Gururlu ve onurlu burçlardır. Eee E, o soğuk görünüşlü olsalar da kesinlikle aslan burçları çok merhametli e, burçlardır. Aslanlar asla yönetime gelemeyen, baskıya gelemeyen, lider e, liderlik seven burçlardır. Övgüyü çok sever aslan burçları. Aslanları e, severim çünkü sahiplenme gücü e, ailede ve idari konularda muazzam bir potansiyele sahip burçlardır aslanlar. Güzellik aşığıdır aslan burçları. E, zerafeti seven burçlardır. Aslan burçları hangi burçları anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Aslanlar ateş, koç, aslan yayla anlaşır. E, hava grupları ikizler, kova, terazi ile olumludur. Aslan burçları e, toprak gruplarıyla kısmen de olsa sıkıntı yaşayabilir. E, yengeçle e, su gruplarında yengeç, balık, akreple de e, olumludur ama kısmen e, biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü aslanlar biraz dik ve sert karakter, hesap vermeyi sevmeyen burçlar olduğu için duygusal olan su gruplarını da biraz e, tartışma yaşayabilirler. Şimdi aslan burçlarına bir genel bakım yapacağım. Sonra detaylı bakalım aslan burçlarını Temmuz on beşine kadar olan sürede neler bekliyor sevgili aslanları. Bir genel bakalım. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok ciddi emek sarf ediyorum. Emeğime karşılık olarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izledik, izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum tabii ki. Yorumlar, yorumlarınız benim için gerçekten çok önemlidir. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi aslan burçlarının genel olarak duygusal olarak üzüntü yaşayan aslanlara yeni bir ilişki, yeni başlangıç ve barıştan bahsediyor kartlar. Kesinlikle e, kutlamanız var burada. Bu düğün olabilir, e, evlilik olabilir, yıl dönümü ama benim içime doğan üzerine çıkan kılıç ağası başarı ve e, kupa ağası e, başarıdan bahseden kartlardır. Genel anlamda hem işle alakalı hem duygusal hayatınızda değişiklikler olacağından bahsediyor kartlar. Sevgili aslan burçları. Şimdi burada o direkt sizin kartınızı verdi. Duygusal olarak yeni başlangıçlardan bahsediyor burada aslan burçları. Biraz sıkıntı yaşamış olabilirsiniz ama değişim ve dönüşüm de beraber diyor. Ee, sıkıntıları atlatacağınızdan bahsediyor kartlar. Gücünüzü toplayacaksınız. Yeni iş başlangıçları, yeni teklifler alabilirsiniz sevgili aslanlar. Şimdi genel bakımda bunlar, bir bakalım aşktan yana neler var. Bir aşk açılımı yapalım aslan burçlarına. Bakalım aşk hayatında neler bekliyor aslanları. Evet. Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar Aslan burcunun e, dediğim gibi ilk başlarda üzgün olduğunu gösteriyor. iki, dört, altı, yedi. Burada hava grupları İkizler, Kova, Terazi ve yükseleni İkizler, Kova, Terazi olan partnerlerle Aslan burcunun arasındaki e, ufak tefek sıkıntılardan ve hüzünden bahsediyor kartlar. Aslan burcunu gerçekten hava grubundan olan e, partnerleri ve <clears throat> eşleri e, yoruyor olarak gösteriyor. E, şimdi bu e, ilişki sallantılı bir ilişkidir. Yani e, burada net bir karar veremiyor, arafta bıraktığını gösteriyor Aslan burcunu. Yani ne kesin var olduğunu veya e, olmadığını da belli etmediği için e, arada kaldığını gösteriyor Aslan burcunun. Karşı partnerinden beklediği net bir karardır. E, onun için Aslan burcunu havayla sıkıntılı gösteriyor. Barışsalar da yine de e, aradaki bir sallantı ve sıkıntı, kıskançlık, üçüncü kişiler. Aslan bu ilişkiyle ilgili e, bitiş e, düşünüyor. Hani bitiş ve yeni bir başlangıç. Sanki ilişkiyi bitirip yeni bir başlangıç yapma isteğini veriyor ve Aslan bu ilişkide kararlıdır. Çünkü hiçbir şekilde orta yolu bulamadığından bahsediyor. Duygu karmaşası yaşayan aslanlar ayın sekizinden sonra hava gruplarıyla sıkıntı yaşayan aslan burçlarının net kararı ne olacağını netleştireceğini gösteriyor ve adil bir kararla ilişkinin değişeceğini gösteriyor. Çünkü ilişki gerçekten onu çok yorduğunu gösteriyor. Şimdi bakalım diğer burçlarda neler var. Aslan ve aslan, koç aslan yay ateşlerle aradaki e, sıkıntı olsa bile diyor, olumsuzluklar olsa dahi diyor, arada bir inatlaşma ve dikleşme olsa bile, diklenme olsa bile kesinlikle barıştan bahsediyor. Barış ayın dokuzundan sonraki süreyi gösteriyor. Muazzam bir ikilisiniz sevgili aslan burçları. Ateşlerle olumsuzluklar, ufak tefek olumsuzluklar olsa da ayrılık göstermiyor kartlar, barışacağınızı gösteriyor sevgili aslan burçları. Devam edelim. Bakalım toprak burçları neler var. Aslan ve toprakların arasındaki e, yani mutlu giden ilişkinin veya evliliğin e, burada bir e, sıkıntı verdiğini gösteriyor. Aslında bu toprak, boğa, başak, oğlak ve yükseleni boğa, başak, oğlan, oğlak olan partnerleriyle aradaki sorunlar olabilir ama kesinlikle ayın ikisinden sonra Aslan burcu ve toprak arasındaki e, gördüğünüz gibi değişim ve dönüşümden bahsediyor. Barış gösteriyor. E, şimdi arkadaşlar aşktan yana aslan burçları bir ve on beş E, Temmuz'da hiçbir şekilde ciddi bir ayrılık veya hüzün, boşanma bana göstermedi. Tabii ki bu genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin derim. Genel anlamda aslan burçlarının e, ayın ikisi sekizinden sonra, ikisinden sonra kısım kısım topraklarla ikisinden sonra diğer burçlarla ayın sekizinden Temmuz'dan sonra barış gösteriyor. Gerçekten duygusal olarak rahatlayacağınızdan bahsediyor sevgili aslan burçları. Güzel çıktı. Şimdi bir kariyer ve maddiyat bakalım aslanlara bakalım. Kariyer ve maddiyatla ilgili neler var, neler olacak. Evet, soralım kartlarımıza. Oo. üç, güzel. dört, beş, altı, yedi. Çok iddialı kartlar çıkardı ama arkadaşlar şimdi dediğim gibi bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel açılım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum. Görüntülü bakım yapıyorum arkadaşlar. Ben öyle ses kaydıyla filan sevmiyorum. Şeffaflığı seviyorum. iki, dört, altı, yedi. Şimdi burada aslan burçlarının makamında ve yerinde gözü olan bazı insanlardan bahsediyor. Kartların uyarısı var. Çevrenizdeki insanlara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili aslan burçları. İş arkadaşlarınız olabilir. Ortak iş yaptığınız kişiler olabilir. Kartların uyarısı var. Bir darbe, bir problem, bir kayıp, bir arkadan iş çevirme gibi bir şeylerden bahsediyor. Bir ihanetle karşılaşabilirsiniz. Tabii ki işten bahsediyoruz. Şimdi burada olumsuz olan bir şeylerin farkına varan Aslan Burcu her şeyi ortaya çıkardığını gösteriyor ve bu konuyla ilgili olumsuz işten bahsediyoruz. Bu ortak iş olabilir, çalıştığınız kurumdaki işten bahsediyor olabilir. Bununla alakalı diyor ki yeni bir yol aldığınızı gösteriyor. Yeni işlere açık e, yükseliş var. Sevgili Aslan burçları, gerçekten sizi muazzam bir fırsat bekliyor. E, bu tarafta yıldız kartı muazzam bir karttır. Yıldız kartınıza kupa onlusu. Kupa onlusu yeni teklifler, yeni toplantılar yapılacağını ve sizin yükselişinizi gösteriyor burada. Atama yapabilirsiniz, iş değişikliği, yükseliş yapabilirsiniz, yükseleceğinizi gösteriyor. Ee, ve bu yolda diyor ki tek başınasınız sevgili aslanlar. Tahtınızı kurmuş olan Aslan Burcu'nun arka tara arkadan diyor e, iş çeviren insanlar var. Bunlara e, hani dost görünür e, bazı kişiler var ya, ondan bahsediyor. Ve ilginç bir şekilde iki farklı tarotun aynı versiyonunu çıkartıyor bana. Bu ciddi bir uyarıdır. Buna dikkat edin. Zamanlama olarak hangi zamanı gösteriyor kartlar? Ayın beşi ile on ikisi arasındaki süreye lütfen dikkat etmeniz gerekiyor sevgili aslanlar. Şimdi değişim ve dönüşüm var. Güçleneceksiniz. Evet, kesinlikle. Ee, bu e, olumsuz bu Ee, dedim ya işle ilgili olumsuzluk olabilir, arkanızdan iş çevrilebilir. Onun dışında hiçbir olumsuz kart çıkartmıyor gerçekten. Maddi olarak güçleneceğinizi gösteriyor. Yeni fırsatlara açıksınız. Parayla ilgili alışveriştir, yatırımdır yapmak isteyen, yeni iş kurmak isteyen aslan burçları muazzam bir dönemdir, yapabilirsiniz diyor kartlar. Ee, şimdi burada aslan burçlarına iyi gelen enerji su ve topraklardan bahsediyor. Yengeç, balık, akrep, ee, boğa, başak, oğlaktan bahsediyor kartlar. Aslan burcunu e, biraz e, hani kurumun içerisinde veya topluluğun içerisinde teklenmiş olarak gösteriyor. Ama buna rağmen diyor ki aslan kesinlikle geçici bir sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Bir ihanete uğruyor olabilirsin ama buradan kaçacağını da çok iyi biliyor aslan. Nasıl yol alıp gideceğini de iyi biliyor aslan. Yolunuz var. Bu yol değişim olabilir, yükseliş olabilir, şehir veya ülke değişimi olabilir, gezi olabilir sevgili aslanlar. Muazzam bir dönemdir gerçekten. Bu fırsatı iyi kullanmanız gerekiyor. Her gününü fırsata geçirmeniz gerekiyor. Temmuz ayının ilk on beş gününe bakıyoruz. Ee, şimdi bir devam edelim. Bakalım neler var. Bir kutlamanız var. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız iş neyse, proje olabilir. Ee, bir iş başlangıcı yapabilirsiniz. Yeni bir kurumda e, iş başlangıcı veya kendinize ait özel bir yer kurma. Kesinlikle yeni fırsatlar, yeni teklifler, yeni ortaklıklarda muazzam bir kutlama dönemi sizi bekliyor sevgili aslan burçları. Hiç canınızı sıkmayın, olumlu ve verimli bir dönemdir diyor. Gücünüzü toplayarak güçlü bir şekilde değişim ve yükseliş yapacağınızı gösteriyor. Maddi anlamda diyor ki fırsat o fırsat. Bu Temmuz ayının her gününü fırsata çevirmeniz gerekiyor diyor. Parayla ilgili muazzam haberler ve e, muazzam bir birikim yapabilirsiniz diyor sevgili aslanlar. Kararsız kaldığınız bazı konularla ilgili net bir karara varacağınızı gösteriyor sevgili aslan burçları. Sabırlı davranmanızda fayda var diyor kartlar. Evet arkadaşlar, bir e, şimdi Aslan Burcu neye dikkat etmeli diye bir kart çıkaracağım. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bakalım kartın uyarısı ne olacak? Bir buna bakalım. Hmm. Evet. Ailede ve ikili ilişkilerde dikkatli olmanız gerekiyor. Çok güzel kartlar çıkartıyor. Üzerinize bir ağırlık, bir nazar gelebilir. Mutlaka buna dikkat etmeniz lazım diyor. Nazardan ve e, mutluluğunuzu paylaşmamanızı gösteriyor kartlar. Kartlar diyor ki ailenizi ihmal etmeyin. Direkt aileyi veriyor. Aşkınıza ve Duygunuza sahip çıkmanız gerekiyor. Ee, gösteriyor burada. Ailenize müdahale edecek kişilere inanmamanız gerekiyor. Yanınızdaki kişiye inanmanız gerekiyor. Muazzam fırsatlar geliyor diyor. Çevrenizdeki hain ve ihanete uğrayacağınız veya bu hissi, bu enerjiyi alacağınız kişilerden uzak durmanız gerekiyor sevgili aslanlar. Gerçekten çok iddialı kartlar çıkartıyor. Uyarı alacağınız şeyi ailenin içerisine müdahaleyi gösteriyor. Kimseyi müdahale ettirmeyin diyor. Yani ilişkinize zarar vermek isteyen veya evliliğinize zarar vermek isteyen insanlardan uzak durmanızla ilgili kartların uyarısı var. Evet, şimdi birkaç kartta sağlık bakacağım arkadaşlar. Sağlıktan yana neler var? Biraz yük almış olarak gösteriyor aslanı ama kesinlikle üzerine çıkan talih çarkı ile beraber e, değişim ve dönüşüm olacağını gösteriyor. Kalıcı bir problem görmüyorum ama ufak tefek bir ameliyat geçirebilirsiniz veya ailede bir huzursuzluk, sağlık huzursuzluğu haberi alabilirsiniz. Geçici bir e, rahatsızlıktır inşallah. Kalıcı bir şey göstermiyor kartlar. Gerçekten çok güzel açılım oldu arkadaşlar. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Sizi çok seviyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.